Evet. <clears throat> Rüyada alkış. Rüyada alkış iki şekilde tabir olunur. İki elini ayarları birbirine karşı gelmek suretiyle alkışladığını görmek sevinç ve mutluluğa delalet eder. Bir elin dış tarafını diğer elin ayasına vurmak suretiyle el çırptığını görmek musibet ve felakete işarettir. Evet, tekrar bakalım. Alkış. Rüyada alkış iki şekilde tabir olunur. İki elin ayarları birbirine karşı gelmek suretiyle alkışladığını görmek sevinç ve mutluluğa delalet eder. Bir elin dış tarafını diğer elin ayasına vurmak suretiyle el çırptığını görmek musibet ve felakete işarettir.